Çok önemli bir gelişme var ve bu gelişme kariyer hayatınıza çok büyük gelişmeler katacak. Ondan öyle bir darbe yiyecek ki. Zaman olarak da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki dolunay sizin gözyaşınızın verdiği bir ahtan olacak. Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çember falı açılımı yapacağız arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun. Dilekleriniz ve niyetlerinizi alıyorum. Dilekleriniz ve niyetleriniz bu video için çok önemli olacaktır. Ayrıca duyacağınız kehanetler sizi gerçekten çok ama çok şaşırtacak. O yüzden videonun sonuna kadar kesin ama kesin olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videonun sonuna kadar izlediğiniz zaman şifalanma ve dileklerinizin gerçek olacağını söyleyebilirim. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun arkadaşlar. Açılımımıza geçiş yapacağız. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tuttuysanız tekrar tekrar belirtmek ve söylemek istiyorum. Arkadaşlar, normal detaylı bakımla, yani kişisel bakımla bu bakım kesinlikle bir değildir. O yüzden bunu tekrar vurgulayarak söylemek istiyorum. Yani kişisel bakım konusunda baktırmanızda gerçekten fayda var. Kafanızda hala bir soru işareti varsa. Başlıyoruz arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun. Kim bu videoyu izliyorsa hayatına şifa vermesi, kehanet vermesi niyetiyle ve dileğiyle suyumu döküyorum. Berrak bir su, berrak bir hayat, berrak bir düşünce. Şu anda enerjimi sadece ama sadece size veriyorum. Bir canlılık var hayatınızda, bir yoğunluk var olarak görüyorum. Tabii ki bu yoğunluk sizi çok yormuş, gerçekten halsiz düştüğünüz zamanları görüyorum. Bu halsiz düştüğünüz zamanlarda baş ağrısı gibi bazı şeyler yaşadığınızı söyleyebilirim. Baş ağrısı, yorgunluk, uyuyamama ya da uyku sorunu gibi ya da çok uyuma gibi bazı problemler yaşadığınızı görüyorum. Şunu belirtmek istiyorum. Kaba tenli, kaba yüzlü, öfkeli, işinde sabırsız olan ve tez bırakıp tez vazgeçen bir insanı görüyorum. Bu kişi sizi kırmış, sizin hayallerinizi çöpe atmış bir insan. Bu kişi her kimse gerçekten buna karşı ilginiz, sevginiz çok yüksek bir derecedeymiş. Ama artık öyle değil. Çünkü bu insanın size yaptığı yanlışlar, hatalar gerçekten sizi yıpratmış gözüküyor. Yani aslında psikolojikmen sizi uyku problemi yaşatan, sinirlilik problemi yaşatan, çünkü ani parlıyor, ani düşüyorsunuz. Vücudunuzun yedi yerinde, bakın şu anda vücudunuzun yedi yerinde sıkıntınız var. Ve bu sıkıntı aslında size aklınızdaki, kalbinizdeki sizi üzen, sizi kıran, size gözyaşı döktüren, gözyaşı akıtan o insanla ait bir sıkıntı. yedi yerinde, vücudunuzun yedi yerinde. Bir tanesi halsizlik, yorgunluk, enerji kayıplığı yaratıyor. Bir tanesi işinizde başarısız olmanızı, kariyer hayatınızda bazı hesaba katmadığınız şeylerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Diğerlerini söylemiyorum çünkü onlar alt bölgeyle, vücudunuzun alt bölgesiyle alakalı sıkıntılar olarak gözüküyor. Şunu belirtmek istiyorum. Bu insanda kibir var. Bu insanda inat var. Bu insanda gurur var. Ve siz bir türlü bu insanın size karşı olan bu inadını, kibirini hiçbir şekilde kıramamışsınız. Şunu da belirtmek istiyorum. Videonun sonlarına yakın, videonun herhangi bir yerinde aklınızdaki insanı size bir hafta içerisinde geri getirecek bir ritüel vereceğim. Daha doğrusu ritüel değil. Çünkü ben ritüel yapmayı sevmem. Dua vereceğim arkadaşlar. Çok etkili bir dua. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. O yüzden sonuna kadar izlemeyi kesinlikle tavsiye edin. Ve tavsiye ettirin arkadaşlar. Gerçekten baktığım zaman sıkıntınızın büyük olduğunu, ilişki konusunda, duygusal konularda gerçekten yarı yolda bırakıldığınızı görüyorum. Yani tamam oldu artık ben mutluyum dediğiniz bir an hep bir sıkıntı, hep bir sorun yaşadığınızı görüyorum. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bu insanın size söylemediği, sizden gizlediği ve sakladığı gıybet, günah ve zinaya dahil olduğu bir konu var. Bu konu kendisini ve sizi çok önemlen, gerçekten önemli olarak gelmiş ve sizin kulağınıza henüz bunun haberi gelmemiş. Eğer ki haberi geldiyse de sizin ona ait bir şeyleri öğrenmediğinizi, hala ona karşı duygularınızın olduğunu, onu hala sevdiğinizi ve değer verdiğinizi düşünüyor. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Sizin hayatınızda ilk başta videonun başında ne dedim?
Çok önemli bir gelişme var ve bu gelişme hayatınızda yoğunluk getiren bir gelişme. Yani insanlarla içli dışlı muhabbet edebileceğiniz, hatta ve hatta size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Artık insanlarla konuşurken iletişim problemi yaşamayacaksınız. İnsanlara kendinizi çok iyi anlatacaksınız ve insanlar da sizi artık çok iyi anlayacak. Gerçekten böyle bir sorununuz varmış. İnsanlara kendinizi anlatamıyormuşsunuz. İnsanlar sizi anlamıyormuş. Gerçekten sizin gibi düşünemiyorlarmış. Bu yüzden insanlarla olan muhabbetinizi kesmişsiniz çoğu kişiyle. İçinize kapanmışsınız yani. Ama artık bu olmayacak. İnsanlarla içli dışlı ve muhabbet edebilir bir halde, sohbet edebilir bir halde olacaksınız. Ve bu durum kariyer hayatınıza çok büyük gelişmeler katacak. Bunlardan bahsedeceğim. Ama ilk başta söylemem gereken şey şu. Aklınızdaki insan hayatınızdaki yoğunluğu görecek, hareketliliği görecek ve size bir adım atmak isteyecek. Yani gururunu, öfkesini, sınırını bir kenara bırakacak ve size karşı olan duygusunu açığa çıkaracak. Aslında aklınızdaki insan duygusal olarak sadece size karşı bir hoşlantı olmadığını biliyor. Ve bunun hoşlantı olmadığını bildiği halde aslında sizden kaçarak bir şeyler elde etme, elde, elde etmek istediğini ve sizden kurtulduğunu zannediyor. Ama aslında sizden kurtulamıyor. Her ne kadar aklınızdaki insan sizden kurtulmak istese de tekrar sizin kuyunuza düşecek. Öyle bir kuyu ki bu, sizin ahınız olan bir kuyu, sizin gözyaşınız olan bir kuyu, sizin sabrınızın son demlerine gelen bir kuyu. Ve bu kuyu içerisine çekilecek, orada hesap verecek. Orada vicdan azabı çekecek. Daha bunlara gelmemiş, daha bunları bilmiyor, daha başına gelecekleri bilmiyor daha doğrusu. Çünkü arkadaş çevresine baktığım zaman böyle sürekli onunla beraber olan, sürekli onunla konuşan ve onun hiç hata yapmayacağını düşünen bir dostu, bir arkadaşı var. Ondan öyle bir darbe yiyecek ki. Videoyu balla bölüyorum canlarım. Yahu Berk bir bant insana ne yapabilir diye olabilirsiniz. Arkadaşlar bu wellness teknolojisiyle üretilmiş bir ürün. Yani bantlara püskürtme yöntemiyle enjekte edilen şuradaki görmüş olduğunuz maddeler var. Ve bu maddeler insanın vücuduna girdiği zaman anında etki göstermeye başlar. Tabii ki düzenli kullanımda etkisini gösteren bir ağrı bandıdır bu. Sadece ağrı değil, ağrı olarak düşünmeyin. Kafanızda illaki soru işaretleri oluşuyor olabilir bu bantla ilgili. Ama arkadaşlar gerçekten kullanımda faydasını görebileceğiniz en güzel tedavi yöntemlerinden, yani son geliştirilmiş teknolojiyle üretilmiş bir ürün. Ya Berk sen de bizi yeme diye olabilirsin.
İstersen bir geri dönüşleri izle.
Sen nasıl oldun? Ee, ayak nasıl? Dizlerinden nasıl? Memnun musun?
İyiyim kuzum, iyiyim. Her yerimden iyiyim ben.
Rahatladın.
Rahatladım.
Evet arkadaşlar, bu sonuçlar bizi de mutlu ediyor.
İnşallah.
Ee, Zekabet teyzem hiç yürüyemiyordu. Ee, belinde siyastik bir rahatsızlığı vardı. Bak şu an kalkıyor, yürüyor. Yürüyemiyordu.
Gerçekten ilk iki sene sürekli insülin kullanıyordum. Hap kullanıyordum. Tip bir diyabetim. Sürekli insülin almam gerekiyor. Düşüşlerim oluyor, yükselişlerim oluyor ama genel olarak şekerim her zaman yüksek. Şu anda bandı kullanıyorum. Bir aylık bir sürecim oldu. Bir aydır kullanıyorum ve şekerim en yüksek yüz elli iki yüz gördüm.
Ağrılanmadı. Bunu kullandım, iyi oldu.
İnşallah daha da iyi olacak Ayten teyzemiz Aura'yla. Teşekkür ederim Ayten teyze.
Bu banttan sipariş etmek isterseniz Instagram hesabımıza yazarak sipariş edebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde sipariş edip kargo yoluyla evinize, adresinize geliyor. Düzenli kullanımda etkisini gösteren bir banttır arkadaşlar. Tekrar tekrar vurgulayarak söylemek istiyorum. Videoya devam ediyoruz. Bak, yediği darbeye kendisi bile inanamayacak ve bir anda çökecek. O duyguları, hani demiştim ya, egosu, kibri, inadı, gururu, hepsinin hiçbir anlamı olmayacak. Merak etmeyin, biraz zamanı var. Zaman olarak da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki dolunay, yani iki dolunayı havada gözlemleyin. Gözlemleyerek bu insana niyet edin. İşte Ayşeoğlu Ahmet gibi niyet edin ve iki dolunay içerisinde büyük bir darbe yiyecek. Yediği darbe sizin ahınızdan gelen bir darbe olacak. Sizin gözyaşınızın verdiği bir ahtan olacak ve sizin çukurunuza, sizin kuyunuza tekrar tekrar çekilecek. Yani bunun bir zamanı var. Çok da bir zaman değil bakın. Çok da bir zaman değil. İki dolunay içerisinde diyorum. İki dolunay sonrasında değil. Size şunu söylemek istiyorum. Akraba ilişkilerine çok dikkat edin. Akraba ilişkilerinde özellikle miras, mahkeme ya da herhangi alacak verecek meselesi var ise, akraba ilişkilerinde annenizin ve babanızın sevmediği, özellikle baba tarafında olan bazı olaylar görüyorum. Yani bu olaylar aslında olay değil, bir konuşma, bir muhabbet ve bu muhabbette sizin dedikodunuzun yapıldığını, yalan yanlış şeylerin ortaya çıktığını ve çok şaşırtacağınız bir dedikodu kulağınıza gelecek, duyacaksınız ve bunların, bu dedikoduyu çıkaranların kim olduklarını da duyacaksınız. Sö- söyleyecekler, size gelecek bunun haberi. Buna hazırlıklı olun. Bu olay sizi biraz çok sinirlendirecek. Yani sinirlenmemenizde fayda yok diyemem. Çünkü gerçekten duyacağınız şey sizi sinirlendirecek. Bir anda sinirlendirecek. Çok sakin bir insan olsanız bile.
Bu insanlar zamanında sizin hanenizde uğraşmışlar. Bakın gerçekten öyle bir uğraşmışlar ki annenizin bacaklarındaki sıkıntıyı görüyorum. Annenizin yürüyememe, özellikle bel fıtığı ya da boyun fıtığı gibi rahatsızlıklarının olduğunu, babanızda nefes darlığının olduğunu görüyorum. Ciğerlerle ilgili problemleri, kalple ilgili problemlerini görüyorum. Bunların nedeni bu insanlara olan streslerden dolayı gelmiş. Özellikle anneniz bu insanlara öyle bir stres yapmış ki her günde okuyan, her günde dili dualı olan annenizi görüyorum. Bu anneniz o insanlara çok dayanmış, çok sabretmiş ve bu insanlar da annenizle zamanında babanızla annenizi ayırmak, aralarındaki muhabbeti soğutmak, uzaklaştırmak için ellerinden geleni de yapmışlar. Yani bir büyü yoluna müdahil olmuşlar. Ama onların başına bir olay gelmiş, gelmemişse de gelecek. Şöyle bir söyleyeyim arkadaşlar. Bir araba görüyorum. Bu arabanın içerisinde dört tane insan görüyorum ve bu insanlardan iki tanesi sizin dedikodunuzu çıkartan, haneye zamanında işlem yapmış, büyüyü reva görmüş, yani kadersel bir olayı değiştirmiş büyü yoluyla o insan bir kazaya müdahil olacak. Bir kazaya dahil olacak. Bakın dört kişi görüyorum arabada. İki kişi sizin hakkınızda kötü konuşan ve size işlem yaptırmaya çalışan, size işlemi reva gören iki tane yılan. İkisi de kadın. Bunların başına öyle bir şey gelecek ki arabanın içerisinde. Annenize nasıl fiziksel bir rahatsızlık yaşatmışlarsa onların da fiziksel rahatsızlığı olacak bir kaza niyetiyle ve fiziksel olarak çok zor durumda kalacaklar. Yani annenize reva gördüğü hayatları kendisi yaşayacaklar. O yüzden hiçbir sıkıntınız olmasın. Yani sinirlenmenizi gerektirecek ya da işte ahım tutmuyor mu dediğiniz şeyler olmasın. Çünkü o insanlar reva gördüğü size, annenize, hanenize, huzurunuza reva gördüğü hayatı yaşayacaklar. Rüyaları çok görmeye başladığınız, rüya halinde iken kabus görme durumlarınızın arttığını ve unutkanlığınızın çoğaldığını görüyorum. Bu unutkanlık iş yerinizde çok size yansımaya başlamış. Yani bir malzemeyi aldım mı, ben bunu tamamladım mı, bu ürünü tamamladım mı gibi iş yerinde bunu daha çok böyle gözlemlemeye başlamışsınız. Unutkanlık durumunuzun stresten kaynaklı geçmişe dönük bazı şeyleri çok fazla düşünmeye başladığınızı ve geçmişe dönük şeylerle geleceğe adım atamadığınız için unutkanlık durumunu yaşadığınızı görüyorum. Ve bu durum ister istemez sizi bazı şeylere karşı, özellikle bazı insanlara karşı soğumanızı, içine kapanmanızı ve duygularınızda, fikirlerinizde ve kararlarınızda kararsız olmanızı ve seçeneğinizi çoğaltmanızı gösteriyor.
Arkadaşlar, size tek bir şey söyleyeceğim. Bakın, hayatınızdaki bu olumsuzluklar ister istemez sizi yormuş ve incitmiş gözüküyor ama daha size fırsatlardan bahsetmedim. Daha size olacakları söylemedim. Bakın, kalbinizi ferah tutun. Siz öyle bir dua etmişsiniz ki ettiğiniz bu dua yeri gök, yeri gökü titretmiş bir dua. Gözyaşıyla ettiğiniz bir dua görüyorum. Bu dua sizin hayatınızı değiştirecek bir dua. Hatta bu duayı defalarca etmişsiniz. Çok güzel bir dua. Bakın diyorum ya, öyle bir ah var ki ortada ya da öyle bir çaresizlik var ki ettiğiniz bu duada. Yeri göğü inletmiş bir dua, titretmiş bir dua. Bu duanızın gerçekleşeceği bir zaman dilimi içerisindesiniz. Huzurunuzu bozan, hanenizi bozan, sizin fikirlerinizi, psikolojinizi bozan, işinizi, gücünüzü bozan, işinizde eksilme yaşatan her neyse, bunu ortadan kaldıracak bir dua. Bakın, evinize ya da yoldan geçerken bir yere giderken karşınıza biri çıkacak, bir insan çıkacak. Bu insan yaşlı bir insan, bir dede ya da bir nine. Karşınıza böyle bir, ama kambur olacak. Bakın buna çok dikkat edin. Kambur bir insan olacak. Çünkü o kamburunda aslında onun kamburunda olacak. Kamburlu bir insan karşınıza gelecek ve sizden bir şey talep edecek. Para talep edebilir, bir şey isteyebilir. Bir işte ihtiyacı olabilir, size o ihtiyacından bahsedebilir, söyleyebilir, aktarabilir. Yani aktaracak da söyleyecek de. Bak ben şöyle şöyle şeyler yaşadım, bu yüzden buna ihtiyacım var gibisinden size söyleyecek. Aslında gerçekten o insanın ihtiyacını göreceksiniz. O insanın ihtiyacını bileceksiniz. Eğer ki o insanı boş çevirmezseniz, eğer ki o insanın hayır duasını alırsanız, o insan size bir dua ederse sizin ettiğiniz dua aslında gerçekleşecek. Ettiğiniz dua da kariyerle ilgili ve maddi konularla ilgili, özellikle ilişkinizle ilgili ettiğiniz bir dua. Hani adaletin bulmasını istediğiniz bir dua. O yüzden bu duanızın ve bu niyetinizin eğer ki o insanı boş çevirmezseniz, o insanın kamburunda olacak o dua. Bakın, kamburunda olacak o bereket. Yani o insanın kamburunda aslında bir altın var. Hani kaz gelecek yerden e, ördek esirgenir mi diye bir laf var ya. Tavuk muydu ördek miydi bilmiyorum da.
O lafın deyimini yaşayacaksınız. Bildiğiniz o lafı yaşayacaksınız siz hayatınızda. Ve bu aralar hemen şöyle geçeyim. Dejavu olabileceğiniz olayları çok fazla yaşayacaksınız, gözlemleyeceksiniz. Yani ben şu insanı görmüştüm. Ben şu, şu olayı yaşamıştım. Ben şuraya giderken şu insanı görmüştüm, şu olayı yaşamıştım gibi başınıza bazı olaylar gelecek. Bunlar size hayat enerjisi katacak. Çünkü siz şaşırmayı, ilginç şeylerin olmasını, ilginç şeylerin dikkatinizi çekmesini çok seviyorsunuz. Hayatınızda klasik şeylerden ziyade ilginç, farklı olayları yaşamayı, farklı kişileri, farklı ürünleri dahi görmeyi seven insanlarsınız. O yüzden farklılık geliyor hayatınıza, güzellik geliyor ve en önemlisi bereket geliyor. Bakın çok güzel bir şey daha söyleyeceğim. Hamilelik durumu olmayanlar, hamilelik durumunda sıkıntı yaşayanlar ve hamilelikle ilgili çevresinden, yakınından bir kişiden haber bekleyenler, olumlu cevaplar bekleyenler, bir kız bebeği, kız çocuğu bereketiyle gelecek, isminde de bereket olan Kur'an'da geçen bir isim koymayı niyetlerseniz, yani bunun hamile olacak kişi bunun niyetini alırsa, işte Kur'an'da geçen şu ismi koyacağım diye bir niyet alırsa ve bu niyetine özel bir adak adarsa, bu hamilelik durumunun hiç beklemediği bir anda olacağını görüyorum. Böyle de güzel bir haber vermiş olalım. Şunu da söylemek istiyorum. Tekrar geldik konumuza. Size bir ritüel verecektim, bir okuma verecektim. Eğer ki aklınızdaki insanın bir hafta içerisinde adım atsa da atmasa da geri dönüş yapmasını bekler iseniz, bu insanın size herhangi bir şey düşünmesini dahi sağlamak isterseniz size vereceğim zikirleri çekin. Ve bu zikirleri çekerken o insanın annesini ve o insanın ismini niyet ederek yapın. Annesinin adını bilmiyorsanız Havva ismini söyleyin. Söylüyorum. Er-Reşit. Bakın Er-Reşit zikrini dört defa. El-Ber zikrini yedi defa. El-Mucib zikrini on iki defa. Es-Selam zikrini on yedi defa. Özellikle her cuma sabah namazına mütakip yaparsanız bunları, ve sabah namazına mütakip her cuma diye bir şey yok. Yani her gün sabah namazına mütakip de yapabilirsiniz. İsterseniz cuma namazına mütakip, isterseniz de normal her sabah namazına kalkarken yapacağınız bir şey bu. Yani sabah namazından harici günlerde veya saatlerde tutmaz. Olmaz, ben size söyleyeyim.
Yani bir şey yapacaksanız bir şeye emek vermeniz, bir şeyleri gözden görmemeniz gerekiyor. Yani bir şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. O yüzden her sabah namazına kalkıp bunu yapmanız gerekiyor. Eğer ki dediğim gibi her sabah namazına kalkamıyorsan cuma namazındaki sabahı kalk yap bunu. Bunu yapıp niyetini alırsan o insanın sana bir hafta içerisinde bak adım atmayabilir, geri dönüş yapmayabilir, gel barışalım demeyebilir. Ama kesin olarak ya bir şey duyacaksın onunla alakalı ya da karşına gelip bir şeyler söyleyecek ya da bir şekilde sana ulaşmaya çalışacak. Göreceksin. Bunu yapanlar kesinlikle yorumlarda belli etsin kendini. Cevapları ve sonuçları çok net bir şekilde bekliyorum. Aşağıya yorum olarak yazın. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler sıfır beş yüz kırk altı altı yüz elli elli bir yetmiş numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.